Evde süt veya yoğurt yoksa yine de kek yapabilirsiniz. Şöyle bir klasik su bardağı ılık su ile yumuşacık kekler yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle üç tane yumurtayı yoğurma kabıma alıyorum. Güzelce çırpıyorum. İlk etapta yumurtaları iyice çırpalım. Ardından hemen bir klasik su bardağı toz şekeri ilave ediyorum ve iyice köpük köpük olana dek çırpıyorum. Dilerseniz mikserle güzelce köpürtebilirsiniz. Yumurtayla şekeri güzelce beş dakika kadar mikseri ara ara dinlendire dinlendire çırptım. Gördüğünüz gibi gayet güzel hacmi yükseldi ve kabardı, köpük köpük oldu. Şimdi ardından sıcak suyu ekliyorum ve ardından yine bir klasik su bardağı sıvı yağını da ekliyorum. Hemen şöyle bir karıştırdıktan sonra bir bardak unu ekliyorum. İkinci bardağı da ekledikten sonra şöyle bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozunu ekliyorum. Gördüğünüz gibi sadece süt yok, yoğurt yok. Sadece bir bardak ılık su ile güzel bir kek elde edeceğiz. Şimdi aşağıdan e, yukarı doğru şöyle çok hızlı hızlı olmadan, köpüklerini indirmeden yavaşça karıştırıyorum. Yarım bardak daha un ilave ediyorum ve hamuru tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Hamuru güzelce karıştırdıktan sonra şöyle yarısını ayrı bir kaba alıyorum. Kakaolu tarafını ayırıyorum. Hemen hemen göz kararı ikiye böldüm hamuru. iki kaşık dolu dolu olacak şekilde kakaoyu ilave ediyorum. Eğer çok seviyorsanız üç kaşık da ilave edebilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Şu anda fırınım yüz seksen derecede ısınıyor. Ağır ağır kekleriniz pişerse daha güzel olur ve ilk yirmi yirmi beş dakika sakın fırının kapağını açmayın lütfen, kekleriniz daha iyi kabarır. Şimdi bir kepçe bundan, bir kepçe de diğerinden ekliyorum. Dilerseniz üzerine fındık, fıstık da ekleyebilirsiniz. İçine kuru meyveler veya kuru yemişler, kuru üzüm de çok güzel olur. Ceviz, evde ne varsa ilave edebilirsiniz. Bu şekilde bir sade bir de kakaolu kek hamurundan ekliyorum.
Hamurların hepsini güzelce kalıba yerleştirdim. Şimdi bir kürdanla şöyle şu şekilde dağıtıyorum. Ve şimdi fırına veriyorum. Fırından çıkarttım. İlk yirmi beş dakika yarım saat sonra şöyle bir kürdan batırarak pişip pişmediğini kontrol edin. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. Hiçbir şekilde kürdana hamur gelmedi. Suyla yaptığımız halde gayet güzel yumuşacık oldu ve kabardı. Kekimiz biraz soğusun. Ondan sonra e, servise hazır. Sıcak sıcak dilimlemek istemiyorum. Hemen size göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel kabardılar. Şöyle biraz soğuduktan sonra dilimlerseniz daha güzel olur. Bakın. Gayet güzel bir kek tarifi. İçi de gayet güzel ağır ağır pişti. Deneyeceklere afiyet olsun.